Kemal Bey eğer samimi ise Kur'an-ı Kerim kurslarına giden çocuklara, gönderilen çocuklara Kur'an-ı Kerim kursu diyoruz. Bu ülkenin özüdür Kur'an-ı Kerim. Ezanlar ve bayrak. Bu ülkenin özüdür. Uygulamazsınız, inanmazsınız veya inanırsınız, inanıyorum ama ben uygulayamıyorum. Bunlar katmanlardır. O başka. Ama bu ülkenin hamuru, Anadolu'nun özü budur. Siz Anadolu insanının çocuğunu Kur'an kursuna gönderirken bu bir ortaçağ zihniyetidir diyen şahsı C H P'nin grup başkan vekili yapıyorsanız ben sizin samimiyetinizden şüphe duymaya hak kazanırım. Ama Özgür Özel böyle bir şey söylemez. Kemal Bey gayet normaldir bu durum der. Tamam ya, zaten böyle geliyor bu silsile derim. Diyanet İşleri Başkanı Yargıtay'ın yeni açılan binasına gidip Allah'ım bu binayı hayırlı eyle diye dua ettiğinde, ettiğinde C H P'liler çıktı, laiklik tartışması çıkardılar.
Ya.
Bu ülke laik bir ülke.
Hakikaten çok şey
E laik bir ülke olduğu için de cık cık diyorsun Şaban Bey, kusura bakma. Diyanet İşleri Başkanı <laughs> Allah'ım bu binayı hayırlı eyle dediği zaman laikliği tartıştırırsan samimiyetinden şüphe duyarım.
ya.
Müslüman bir ülke olduğumuz gerçeğini hiçbir şey değiştirmez.
Müslüman, Müslüman, Müslüman bir ülke değiliz kardeşim.
Ama bu ülkede, bu ülkede evet biz Müslüman bir ülkeyiz.
Müslüman bir ülke değiliz. Müs, laik bir ülkeyiz. Müslüman ülke değiliz. Laik bir ülkeyiz.
Müslümanların yaşadığı bir ülkeyiz.
İnsan Müs, değiliz tabii.
Nereye Müslüman ülke değiliz?
Müslüman ülke değiliz.
Sen mi ilan ediyorsun? Kimin adına konuşuyorsun Müslüman ülke olmadığımızı?
Kendi adıma konuşuyorum.
Niye biz bu topraklardayız Şaban Bey?
Kendi sen mi dayatacaksın ki?
Ha.
Sen mi dayatacaksın ülkeye şeyini, dini kimliğini?
Ben sana İslamiyet'i dayatmıyorum.
Ülkenin dini kimliği yok.
Ben Şaban Bey, Şaban Bey istersen inan istersen inanma.
Ülkenin dini kimliği yok kardeşim. Bu ülkenin Hristiyan vatandaşı da var. Müslüman
İnançlısı da var, inançsızı
Bana ne?
vatandaşı da var.
da var canım.
İnançsızı da var.
Bak Şaban Bey.
Süryanisi de var.
E, ha ben yok dedim.
Ermeni vatandaşı da var. E, çoğunluk Müslüman. E, yok, Müslümansın, senin inancına bir şey diyen mi var?
Ben yok dedim. Yok dedim öyle mi? Bir Hristiyanın Şaban Bey, Şaban Bey, ülke Müslüman.
Müslüman, ülke Müslüman değil. Ülke Müslüman değil. Ülke Müslüman değil. Bak anlaşmazlık buradan çıkıyor.
Ülke Müslüman.
Kemal Bey de zaten o nedenle yaranamaz sizlere.
Bakın kusura bakmayın.
Yaranamıyor bak, adam yasa teklifi veriyor, olmaz diyor, yetmez.
Peki niye Almanya'da ezan okunmuyor, çan çalıyor?
Ya ne istiyorsun?
Şaban Bey, niçin Almanya'da
Özgür Özel'in kellesini alsın. Niye?
Bir dakika dur dur.
Kur'an
çan çalınmıyor?
Şa- şey bir dakika Hacı.
kurslarına şöyle dedi.
Şimdi ilginç şeyler söylüyor Şaban.
Yaranamaz kardeşim.
Sevinç, oraya döneceğim. Ama sen bir, bir toparla, sonra yarım kaldı deme bana.
Tamam. İlginç şeylerse cevap hakkımı şimdiden kullanayım.
Hayır, ilginç şeyler söyleyecek çünkü e, yaranamaz diyor mesela Kemal Bey bu şey.
Kim yaranamaz?
Kemal Kılıçdaroğlu bağırdığın için duymuyorsun. Kemal Kılıçdaroğlu diyor yaranamaz diyor.
Hayır, bir saniye.
Şeye diyor.
Gürkan Hacı, söz hakkı bende.
Tamam, ben de sana
Ama
Ha.
veriyorum zaten sözü.
sen de de şeyden, tezkereden girdin, Ayasofya'dan çıktın, Yargıtay'a geldin.
Niye bari? Ama tutup
Şu şeyi konuşuyoruz, başörtüsü yasasını Kemal Bey'in, doğru mu yanlış mı?
niçin, niçin tezkereye girdik? Türkçülüğün Esasları kitabından dolayı. Ziya Gökalp'in ki Ziya Gökalp Diyarbakırlı bir Kürttür.
E Özgür Özel'in kellesini istedin. Kemal Bey'e liste verdin, şunları da yap diye.
Ziya, müsaade et. Ziya Gökalp Diyarbakırlı bir Kürt. Dolayısıyla Türkçülüğün esaslarını da yazmıştır. Mustafa Kemal'in de fikir babası olarak bilinir.
Şimdi biz niçin e, tezkere konusunu açtık? Önünüze Türkçülüğün esaslarını koyuyorsanız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tezkeresine, P K K mücadele tezkeresine hayır diyemezsiniz dedik.
Ne
Evet.
Kemal Bey hayır dedi.
alakası var? Ne alakası?
O yüzden bak sen şimdi izleyiciye diyorsun ki bağlamından ayrı.
Evet, yani bu bu haklı bir haklı bir çıkış noktası.
Ben de tam bağlamında konuşuyorum.
Ne alakası var?
İkincisi, Özgür Özel'in kellesine gelince.
Hadi hadi Orta Orta Asya tezkeresine karşı çıksa hadi dersin ki Türkçülüğün esaslarına çelişir de Allah aşkına Suriye'nin ne alakası var?
Müsaade et bak Şaban Bey, müsaade etmiyorsun, sonra ben sonra ben sonra ben tamamlayamıyorum.
Hadi o
Tamam.
Gürkan Hacır da bu
Peki.
mantıkla, hadi
sefer
Peki tamam.
Ziya Gökalp mantığıyla
bitir bitir diye bana beni taciz ediyor.
Şaban Bey, Şaban Bey müsaade edin.
zorluyorum yani kendimi.
Bir, tamam bırakalım. Tamam. Peki tamam.
Beni taciz ediyor bu sefer.
Peki. Şa, e, Hacı Yakışıklı sendeyiz.
Haklı olarak yani.
Peki lütfen.
Şimdi Özgür Özel'in kellesi diye bir şey söylemedim. Dedim ki Özgür Özel çıktı ve Müslüman Müslümanlıkla yoğrulan yurdumu Müslümansız bırakma Allah'ım diye dualar edilen bir ülkeyiz Şaban Bey. Sen bu gerçeği örtbas edemezsin ama bir Hristiyan da bak cümlemi bitirmeme müsaade etmiyorsun, yarım yamalak kalıyor.
Ben o gerçeği örtbas etmeye çalışmıyorum zaten ya. Ya hacı,
Ama bir Hristiyan da benim ülkemde kendi dinini özgürce yaşar. Kilisesine gider. Eğer kilisesine gitmesine birisi engel olsun, ben gider onun yanında dururum. Bir Müslümanla bir Hristiyan kavga ederken eğer haklı olan Hristiyansa ben Hristiyan olduğu için değil, haklı olduğu için o Hristiyana hak veririm. Ve Müslümana döner derim ki sen haksızlık yapıyorsun, bu kişinin hakkını yiyemezsin. Bizim ilkemiz bu. Benim ülkemde Yahudi de yaşar, Ermeni de yaşar, yetmiş iki millet de yaşar. Biz bunlara asla karşı değiliz.
Peki.
Ama Müslümanlıkla yoğrulan yurdumda çocuklarını Kur'an-ı Kerim kurslarına göndermek isteyen ailelere bunlar orta çağ zihniyeti, bunlar karanlık zihniyet diyen bir kişi C H P'nin grup başkan vekili olacak.
Kur'an kurslarında, Kur'an Kur'an kurslarında, Kur'an kurslarında yaşanan Kur'an kurslarında yaşanan çirkin olayları biliyorsun değil mi?
Sonra siz çıkacaksınız C H P Genel Başkanı olarak bir söz söyleyeceksiniz. Bu sefer de Hacı Yakışıklı ne diyecek? Diyecek ki kusura bakmayın diyecek.
Kur'an kurslarında yaşanan çirkin olayları biliyorsun değil mi?
Neyi?
Denetimsiz Kur'an kurslarında, kaçak Kur'an kurslarında yaşanan çirkin olayları, çocuk
Bütün Kur'an kursları deneyimli olsun.
Onlar onlar hacının
tacizlerini
Şaban Bey
ilgi alanında değil.
biliyorsun değil mi?
az önce bir saniye, siz şu anda algı yönetimi yapıyorsunuz.
Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel bunlara karşı çıkıyor.
Ben, ben az önce cinayeti konuşurken bir şey söyledim. Dedim ki bir cinayeti işleyen C H P'li diye C H P suçlanamaz. Bir yerde taciz tecavüz oluyorsa ve bunu işleyen C H P'nin üyesi ise C H P suçlanamaz.
C H P üyesi nerede Kur'an kursunda taciz yaptı?
Şimdi var Şaban Bey yapma var. Aynı şekilde Kur'an kursundaki bir kişi bir cinayet işliyorsa, bir taciz tecavüz olayına karışıyorsa bu kişiyi idam edelim.
Kur'an kursu değil mi?
Kur'an-ı Kerim kursunda yapılıyor diye kayıran var mı? Açık net söylüyorum. Bu Kur'an kurslarına halel getirmez.
Niye bir kereden bir şey olmaz?
Kur'an kurslarımız pırıl pırıldır, tertemizdir.
Niye bir kereden bir şey olmaz denildi? Niye bir kereden bir şey olmaz
Ya oylama
Siz temcit
denildi?
yapıldığında ben oradaydım.
pilavı gibi algı yönetimi yapıyorsunuz.
Bakanın bir kereyle bir şey olmaz dediğinde.
Bir kereden bir şey olmaz diye bir şey.
Niye bir kereden bir şey olmaz dendi?
O söz algı yönetimi ve sizin temcit pilavınız.
Ne algı yönetim? Ben oradaydım hacı. Bir de kutladı A K P milletvekilleri tabii.
Sen oradaydın. Peki tasvip mi ediyoruz? Velev ki dedi.
Kardeşim gitti bütün A K P'li milletvekilleri kutladılar o bakanı.
Tasvip mi ediyoruz? Bir kereden bir şey olmaz sözünü onaylıyor muyuz?
Bir
E gitti abi,
Asla onaylamadık.
kere, bir kereden bir şey
gidip hepsi tebrik ettiler
Asla onaylamadık.
olmaz demedi.
mecliste kardeşim.
Bir kereden bir şey olmaz demedi.
Hepsi gitti te
Ah ah.
Bir, bir
Öyle bir şey
tebrik
kereden bir şey olmaz
yok.
ettiler, sıraya
demedi.
Arkadaşlar.
girdiler canım.
Bir, bir kere olmuş bir olay dedi.
Yok, iş, işlerine öyle geliyor. İşinize öyle geliyor.
Aladağ'ı mı söyleyelim, hangi birini söyleyelim
Bakın ama çok çarpıttınız.
Hacı
Çok
kardeşim ya?
tamam.
Şu anda siz
çarpıttınız.
Kayseri'yi,
Tamamlarsan ben de bir
çeltik yapıyorsunuz.
Adıyaman'ı,
şeyler söylemek istiyorum
Amacınız,
Erzurum'u.
hacı.
Çok çarpıttınız.
İslami değerleri ötelemek ve yok
Çok çarpıttınız.
Beş tane kitap yazdı İsmail
saymak mı?
Çok
Sizin amacınız.
Saymaz onunla ilgili ya.
çarpıttınız yani. Bak burada bir, bir kereden bir
Kim kitap yazarsa yazsın.
E yazdı kardeşim bütün olayları.
şey olmaz demedim.
Yok badecisi, yok bilmem necisi.
Yazarsa yazsın.
Şimdi beni konuşturma akşam akşam ya.
İşte siz bunu yapıyorsunuz. Bakın olayı istihza ediyorsunuz.
İstihsasım var kardeşim. Öyle
Diyorum ki bak çok
İstihsa
bir güllük gülistanlık
net.
başka bir şey.
anlatıyorsun ki.
Bir çocuğa tecavüz eden kişi nerede yapmışsa yapmış olsun o kişinin idamı şarttır diyorum.
E
Efendim olmaz diyorsunuz.
Peki bitiriyor musun?
Senin demen ne olmuyor? Yapmıyorlar işte.
Şa
Bırak idamı. Bırak idamı.
Şaban Bey gelin birlik olalım.
O camiden alıp başka bir camiye tayin ettiler ya geçen de,
Gelin birlik olalım.
Peki
Şaban
geçen de bir
Şaban
Bey algı yönetimi
şeyi.
Sevinç şöyle yapalım.
yapıyorsun. Algı yönetimi yapıyorsun.
Taziyeci imamı.
Ee, Hacı.
Algı yönetimi falan yapmıyorum.
Tutuyorsun bunu buradan buraya aldılar diyorsun.
Algı yönetimi falan yapmıyorum.
Doğru şeyler
Hacı Şaban Bey.
Ha, sen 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 şeriat kurallarını, şeriat kurallarını
söylemiyorsun. Doğru şeyler söylemiyorsun.
Şaban Bey.
Ben son cümlelerimi kuracağım ama bana bir müsaade etmediniz.
işte Türkiye Müslüman ülke şöyle böyle.
Tamam.
Bir müsaade etmediniz.
Öyle değil kardeşim. Türkiye
Hacı e, yaklaşık
Bir
Müslüman ülke değil.
on bir dakikadır
konuşturmadınız.
Türkiye laik bir ülke.
Çünkü gerçekleri duymak hoşunuza gitmiyor.
sende söz.
Çünkü bu ülkeye Müslüman yurdu denmesi zorunuza gidiyor.
Gerçekleri de gerçekleri de siz söyleyin. Ya bir ben
Birilerinin.
ya hacı,
konuşabilir miyim?
Hacı yakışıklı bir dakika Barış
bu ülkede
Ben konuşabilir miyim?
Barış bir dakika dur dur tamam.
Kurtuluş Savaşı bu insanlar dinini özgürce yaşasın diye verildi.
Ben konuşabilir miyim?
Evet.
Mersin'de, Adana'da bizim annelerimizin, bacılarımızın başından başörtüleri çekildiğinde Kurtuluş Savaşı başladı. Sen şimdi kime ne anlatıyorsun?
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Hakikaten ne anlatıyorsun yani?
Bir şey demiyoruz. Peki güzel bir şey söyledim. Barış Bey.
Gerçekten kime ne anlatıyorsun ben anlamış değilim ya.